Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. 3,5 numaralı şiş kullanacağım. Şöyle bakın, ip kullanacağım. Artı orta kalınlıkta. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. 10 artı 10 diye devam ediyor. Artı 3 ilmek de kenarı için ekleyeceğiz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası bir model. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 6 ilmek daha ekleyeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 10 ve katları artı 6 ilmekle başlıyoruz. Şöyle bakın, şişimi çıkarıyorum ve yapımına geçiyorum arkadaşlar. Modelin alt kısmı için sizler lastik örebilirsiniz. Ben lastik örmeyeceğim arkadaşlar. Bir sıra şöyle kenar ilmeğimi de örüyorum ilk sıramda, ilmeğim kaçmasın diye. İlk sıramı ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Bakın. Bütün ilmeklerim ters. Bakın bu şekilde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geçtim. Bakın şöyle. Birinci sıramızı tamamladık. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın arkadaşlar. Şu 4 ilmek üzerinde işlem yapacağız. Buradaki ilmeğimle iki ilmeğimi yerleştiriyorum. Şu baştaki ilmeğimi ortaya alacağım. Ortadaki ilmeğimi başa alacağım. Yani şöyle önden iki ilmeğimi yer değiştirip bir düz, iki düz örüyorum. Şimdi burada da yine şu iki ilmeğimizi yer değiştireceğiz. Bu baştaki ilmeğimi önden ortaya alıyorum. Diğer ilmeğim arkada ve sırayla düz olarak örüyorum. Bakın şöyle.
Bir düz, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz. Burada yine aynı işlemi yapacağız. 2 ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Şöyle düz olarak örüyorum. Buradan da yine bu ilmeğimle yanındaki ilmeğimi yer değiştirip düz olarak örüyoruz. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz. Burada bakın yine 4 ilmeğim var arkadaşlar. Yine şöyle 2 ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Buradan da yine 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz olarak sırayla örüyorum ve kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Arka yüzünde.
Anne, benim mesleğim yok.
Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın arkadaşlar, burada bir önceki sırada şöyle dıştaki ilmekleri ortaya almıştım. Şimdi ortadaki ilmekleri dışa alacağım. Şöyle ortadan alıyorum. Diğer iki ilmeğimle yer değiştiriyorum. Bir düz, iki düz. Buradan da bu ortadaki ilmeğimi dışa alacağım. Önce dıştakini örüyorum, arkadaki ilmeğimi, sonra öndeki ilmeğimi. Bakın şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Yine buradan iki ilmeği yer değiştiriyorum. Düz olarak ikisini beraber örüyorum. Buradan da yine arkadaki ilmeğimi önce örüp sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. Yer değiştirmiş oluyoruz. Bakın. 6 tane düz. 3, 4, 5, 6. Şimdi burada yine aynı işlemi yapıyorum. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bir düz, 2 düz. 2 ilmeğimi de buradan şöyle yer değiştiriyorum. 1, 2. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın şöyle modelimizin birinci modeli tamamlamış olduk. Şimdi modelimizi kaydıracağız ve ikinci modeli de yapalım arkadaşlar beraber. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz. Pardon arkadaşlar. 5 tane düz. Şu kenardakiyle 6 oluyor bakın. 3, 6. Buradan 2 ilmeğimi şöyle yer değiştiriyorum. <clears throat> Düz olarak örüyorum. Şimdi sıradaki bu iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sırayla düz olarak örüyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Yine burada bu kenardaki ilmekleri ortaya alacağım. Şöyle iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İki ilmeğimi de buradan yer değiştiriyoruz. Kenardaki ilmekleri ortaya aldık. Bakın şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimi ördüm. Bakın şu boşluk olan yere model getirdik arkadaşlar. Burası modelimizde. Şu boşluk olan yere tekrar model kurduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Daha henüz net belli bir şey yok arkadaşlar. Yani model kendini göstermedi. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve 5 tane düzüm var burada.
Bakın kenar ilmekle 6. Burada şimdi 2 ilmeğimi ortaya almıştım. Bakın şimdi ortaya aldığım ilmeklerimi kenara alıyorum. Başa. Sırayla örüyorum. 2 düz. Buradan da yine aynı şekilde bakın. 1 2 3 4 5 ilmek, pardon 6 ilmek düz. Yine buradan da aynı işlemi yapıyoruz. Yerlerini değiştiriyoruz. Bakın. Kenarda da yine 6 ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın arkadaşlar, şöyle kendiliğinden oluşmaya başladı. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Anne, erkek çocuğu süveter, yelek, atkı, bere, dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Yeleklerde yapabilirsiniz. Muhteşem bir model arkadaşlar. Kolay model arayanlar için çok hoş duran, bakın şöyle yıldız gibi çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.
Anne, hadi videoyu kapat. Anne.